Bir gün ortaya çıkan kule benzeri portallar dünyaya sayısız canavar getirir. İnsanlık uyanış geçirerek özel yetenekler kazananların sayesinde bu istilayı durdurur. Ancak o günden sonra herkesin hayali uyanış geçirip güçlü bir yetenek sahibi olmaktır. Çünkü yaratıklardan düşen ekipmanlar ve kristaller sayesinde zengin olunabilmektedir. Bu hayali kuranlardan biri de ana karakterimiz Kim Gi-gyu'dur. Hasta annesi ve kız kardeşine bakan sıradan bir gençtir. on sekiz yaşına geldiğinde uyanış geçirir ve eşsiz bir yeteneğe sahip olduğu anlaşılır. Ancak bu yeteneğin ne olduğunu öğrenmek için kulede beşinci kata ulaşması gerekir. Fakat Gi-gyu en zayıf yaratığı bile güçlükle öldürür ve seviye atlayamaz. Zorla ilk dört katı geçse de ailesini düşünerek ilerlemekten vazgeçer ve beş yıl boyunca kulede eğitmenlik yapar. Bir gün kat patronu vaktinden önce yeniden doğar. Çaylakları korumaya çalışan Gi-gyu onları güvenli bir bölgeye götürüp yardım çağırmak için yanlarından ayrılır. Bu sırada kat patronuyla karşılaşır ve ölümle burun buruna gelince beşinci katın kapısına sığınır. Şimdi ya geriye dönüp patron tarafından katledilecektir ya da kapıdan geçip görevle yüzleşecektir. Kesin ölümdense bilinmezliği tercih eden Gi-gyu kapıdan girer ve karşısına görev olarak yalnızca bir keçiyi öldürmesi istenir. Bunu başardığında sonunda eşsiz yeteneği ortaya çıkar. Benliğe sahip bir ekipman. Bu ekipman öldürdüğü yaratıkların gücünü emebilmekte ve seviye atlayabilmektedir. Böylece Gigyu'nun hayatı tamamen değişir. Zamanla farklı benliklere sahip ekipmanlar kazanır, güçlerini geliştirmeyi öğrenir ve hiç kimsenin beklemediği bir şekilde büyümeye başlar. Yolculuğu boyunca dostlar edinir, ölümcül düşmanlarla karşılaşır ve kulede gizlenen sırları açığa çıkarır. Ancak her yeni keşif daha büyük bir tehlikeyi de beraberinde getirir. Onu bekleyen şey sadece hayatta kalmak değil, aynı zamanda dünyayı tehdit eden karanlık güçlere karşı savaşmaktır. Gi-gyu, sevdiklerini koruyabilmek için tek bir gerçeği öğrenmek zorundadır. Bu dünyada en güçlü olmayan sonunda kaybeder. Bu destansı webtoon'un adı Seviye Atlayamayan Oyuncu. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere, hoşça kalın.